Arkadaşlar hepinize merhaba, kanala hoş geldiniz. Yine sizlerle Gate nokta i o'da ön satış duyurulan NFTMART token'ı ile ilgili bir video paylaşmak üzere karşınızdayım. Öncelikle şöyle başlayalım. NFTMART nedir? Geleceği neler olabilir? Bunları paylaşacağım sizinle. Daha sonra da Gate nokta i o üzerinden ön satışa katılım şartları ile ilgili bilgileri paylaşacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin değerli arkadaşlar diyerek hemen videomuza geçelim. NFTMART Token dünyanın en profesyonel N F T merkezi olmayı amaçlayan, bunun için kendilerini adayan bir token arkadaşlar. Bu token'ı iki bölüme ayırmışlar. İlk bölümü N F T Mart nokta network adı altında N F T zinciri olarak halka açık olacak ve herkesin kullanımına, erişimine açık olacak. İkinci bölüm N F T Mart nokta i o, kullanıcıların N F T'yi rahat, hızlı bir şekilde yüklemesi ve takas etmesi için bir web sitesi olarak da hizmet vereceklerini söylüyorlar. Hemen internet sitelerine gidiyorum ve oradan detayları biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. Profesyonel bir N F T pazarı. Bağımsız, halka açık zincire dayalı, ölçeklenebilir, merkezi olmayan çapraz zincir ticaret platformu olarak kendilerini tanıtmışlar. Birazcık bunların ne demek olduğunu şimdi sizinle paylaşacağım. Ne demek istiyor? Düşük maliyetli, bağımsız ana zincir katmanı iş hizmetini optimize eder ve işlem maliyetlerini azaltır. Ölçeklenebilir, güvenli ve güvenilirdir diyor. Dürüst, bağımsız, halka açık zincir katmanı hizmeti daha kolay hale getiren iş katmanı ile bütünleşmiş ve erişilebilirlik Polkadot zincirler arası ekosistemine bağlantı kurar, N F T varlıklarını tüm ağa entegre edebilir şeklinde özetlemişler. Şimdi N F T zaten kendileri söylüyorlar, N F T pazarı oluşturacaklar. N F T neydi? Non-fungible token, yani taklit edilemez token. Bu sanat eserleri olur, oyunlar olur. Aklınıza gelebilecek her alan için taklit edilemez objeler oluşturmak, rozetler oluşturmak, ne diye, ne derseniz diyebilirsiniz bu anlamda. Peki devam edelim. Avantajı ne? Eşsiz davranış madenciliği teknolojisi tüccarları, oyuncuları ve satışları teşvik eder, platformu ve madencilik endüstrisinin gelişimini destekler şeklinde tanımlamışlar arkadaşlar. Orijinal telif teknolojisini içerik oluşturucunun sanat eserlerinden uzun vadede yararlanmalarına olanak sağlar. Yani bu N F T'yi oluşturarak aslında bir telif hakkı da koymuş olabilecekler içeriklerine. Peki devam edelim. Çeşitlerine şöyle bir bakalım. Burada çok güzel anlatmışlar. Oyunlar için N F T'ler üretilebilecek bu platformda. Spor ve sporcular için, kültür, hayırseverlik, sanat, filmler, müzik, yani bu tür etkinliklerin hepsi için N F T üretmeye izin veren bir platform. Hemen yol haritasına bakalım.
Pre-testnet iki bin yirmi birin dördüncü ayında başlıyormuş. Nisan ayında başlamış. altıncı ayında testnet çevrimçi olacakmış. Yani herkesin kullanımına açılacak ve herkes test edecek. iki bin yirmi birin dokuzuncu ayında da Mainnet'i, yani artık kullanılabilir ağı paylaşacaklarını söylüyorlar. iki bin yirmi birin sonunda çapraz zincir hizmeti devreye girecek. Bu önemli tabii. Polkadot ekosistemi üzerinde olacak ama diğer zincirlerle de iletişim içerisinde olması önemli. iki bin yirmi birin sonunda da çevrim dışı uzantılar da eklenecekmiş. Yatırımcılarına bakalım. O K X'i görüyoruz burada, hemen gözüme çarpıyor tanıdık olarak. Hemen şöyle devam ediyorum ortaklarına. Yani ortaklık yapıları ve yatırımcıları gayet elle tutulur görünüyor. Hemen devam ediyorum. NFTMART, N F T'ler için blok zincirine dayalı bir pazar yeridir. Polkadot ekosistemindeki kendi halka açık blok zincirine sahip ilk kısmi ticaret N F T pazarıdır. Aslında her zaman söylerim, bu tür alanlarda bazı konularda ilk olmak, öncü olmak önemlidir. Ya da bir farklılık yaratmak, farklı bir bakış açısı getirmek, bir sorunu çözmek önemlidir. Bu anlamda ilk olduklarını söylüyorlar kendi açık, e, blok zincirlerine sahip olan. Bu da güzel. Zaten Mainnet'ini de yani artık kullanılabilir hale de dokuzuncu ayda geleceğini söylüyorlar. Böyle bir taahhütleri var. Şu anda böyle izlemiyorlar. Bunların hepsini yaparlarsa o hale geleceklerini söylüyorlar arkadaşlar. Diyelim ve şimdi gelelim biz Gate nokta i o'daki ön satışla ilgili biraz şartlara. Bundan önce tabii benim fikrimi merak ediyorsunuz bunlarla alakalı. Hemen onu da söyleyeyim. E, gerçekten yenilik getiren N F T zaten patladı gitti arkadaşlar tabiri caizse. O anlamda N F T ile ilgili çıkartılan her token belli bir noktaya gidiyor. Burada ayrıca bir hizmet var gördüğünüz gibi N F T üretim ağı kuracaklar ve bunu tüm zincirlerle paylaşacaklarını söylüyorlar. O yüzden uzun vadeli baktığımızda da, çünkü sonuçta bu yeni bir token olacak ve yeni listelenecek. Uzun vadede de ileriki dönemlerde takip edilebilir bir token olduğunu söyleyebilirim. Hemen gelelim. Şöyle yüz milyon maksimum adedi varmış. Gayet güzel bir adet. Her zaman söylediğimi tekrar söyleyeyim. Adedin yüksek olmaması fiyatların belli noktalardan daha yukarılara gitmesi için önemli faktörlerden biri. Çünkü arz ne kadar az olursa birim fiyatta o kadar yükselme eğiliminde olacak. Şöyle bakalım. Buraları geçiyorum. Tek tek okumayacağım bunları. Arkadaşlar yirmi dört Mayıs'ta sabah saat yedide başlıyor Türkiye saatiyle ve yine yirmi dört Mayıs'ta saat on üçte bitiyor. altı saatlik süre içerisinde bu ön satış tamamlanmış olacak. Ticarete başlama saatini gördüğünüz gibi vermişler. Bunu hep soruyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani Gate nokta i o üzerinde listelenme saati olarak burayı düşünebilirsiniz. yirmi altı Mayıs saat Türkiye saatiyle on birde işlemlere açılacak. Birim fiyatı sıfır virgül yirmi beş dolar olacak ve U S D T kullanılarak ön satışa katılınabilir. Bununla birlikte V I P şartı tabii ki var.
V I P bir iseniz on kopyaya kadar başvurabiliyordunuz. V I P iki iseniz kırk kopyaya kadar. Yani buradaki mantık şu: V I P seviyenizin karesi çarpı on kadar kopyaya başvurabiliyorsunuz. üç, dört, beş bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Hak edilen tokenların kilitlenmesiyle ilgili bir ayrıca kural belirtilmediği için ben hak edilen tokenların hemen hesaba geçeceğini ve ön satış zamanı satılabileceğini anlıyorum burada. Hemen devam edelim. yirmi dört Mayıs saat on beşte nihai sonuçlar açıklanacak ve tokenlar da hesaplara bu tarihten itibaren yatmış olacak değerli arkadaşlar. Şöyle hemen şurayı da bir halledelim. Çünkü şurayla ilgili çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Her videomda bunu söylemek istiyorum çünkü. yirmi dolarlık paketler halinde üç bin yedi yüz elli paket kopya diyor burada. Burada hazırlanmış. Yani siz V I P bir iseniz en fazla on kopyaya başvurabilirsiniz. Yani iki yüz dolarlık talepte bulunabilirsiniz değerli arkadaşlar. iki yüz dolarlık talebinize, yani on kopyaya başvurmanıza talep etmiş olacaksınız. Ancak bunu almış olmuyorsunuz. Lütfen burayı iyi anlayalım. Bununla ilgili videolarım hepsi aşağıdaki açıklamada var. Şu yukarıya sağ üst köşeye de koyacağım. Lütfen onları izlemeden, tam fikir sahibi olmadan ön satışlara katılmayın. Çünkü sonrasında yanlış anlaşılmalar oluyor ve hayal kırıklıkları oluyor. Yani ne demek istiyorum? Şimdi şuraya yetmiş beş bin U S D'lik bir arz var ortada. Ön satışa konan. Buraya ne kadar talep gelirse bir oran çıkacak. Ne diyelim? Buraya diyelim ki genelde geleni söyleyelim. yirmi yirmi beş milyon arasında bir talep geliyor arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Hemen şöyle açıyorum. yetmiş beş bin dolarlık bir ön satış için ortaya konan token var. Bölü yirmi beş milyonda talep geldiğini düşünelim. Ne oldu? Binde üç sizin talebinize cevap verilecek arkadaşlar. Böyle bir senaryo gerçekleşirse. Yani burada ön satış zamanı gelen talebi buradaki arıza bölerek aslında ne kadarlık token düşeceğini siz de hesaplayabilirsiniz. Yani bir de şunu da söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Ön satıştan alamayabilirsiniz, almayabilirsiniz. Ancak diğer ön satışları incelemenizi, bir onlara bakmanızı size tavsiye ederim. Ön satış sayfasında hepsi gösteriliyor. Daha önce biten ön satışları. Bunların hepsi hemen hemen ilk anda bir pump yapıp daha sonra belli bir seviyelere düşüp daha sonra tekrar yukarılara çıkma eğilimi gösterdiler. Göstermeyenler de oldu. Gösterenler çoğunlukta. Yani şunu demek istiyorum. O ilk pump anında almayın tabi. Ama belli bir seviyeye düştüğünü ve artık orada sabitlendiğini düşündüğünüz anlarda da bunu değerlendirebilirsiniz. Sonuçta bunlar yeni tokenlar. Tekrar fiyat hareketleri olabiliyor. Bunu değerlendiren arkadaşlar var kanalda. Mailler atıyorlar. Bazen yorumlarda da görüyorum. Bu şekilde de değerlendirilebilir. Onu da söylemiş olalım değerli arkadaşlar. Benim N F T Mart Token ile ilgili söyleyeceklerim, katılım şartları ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.